Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Yine boncuklu bu şekilde bir model yaptım arkadaşlar. Altı batlısını 3 zincir ile yaptım. Böyle uzaktan aynı iğne oyası gibi duruyor gerçekten. Şöyle hemen modelimi anlatayım arkadaşlar. Başlangıç kısmından göstereceğim öncelikle, daha rahat yapılsın diye. Hemen bir ipimizin sabitlemesini yapalım. Modelimizi arkadaşlar başlarken şöyle düz kısmından başlamayacağız. Tersini çeviriyoruz modelimizin. Bakın yazmamızın tersini bu kısmından başlayacağız. Çünkü dönerek yapıldığı için bu şekilde başlamamız gerekiyor. Yani sabitlemesini buradan yapacağız arkadaşlar. Evet, ipimizi sabitliyoruz. Hemen bir tane örümceğimden, incimden alacağım ve örümcek yapacağız. Şöyle incimi aldım. Şu büyüklükte bir tane örümcek çekiyorum arkadaşlar. Evet, örümceğimizi çektik. Hemen şu şekilde bakın. İki ilerisinden sabitledim ve tekrar düz kısmını çeviriyoruz bu şekilde. Evet. Hemen şöyle örümceğimizin iki kanadını aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane bu şekilde sık iğne ile doldurdum arkadaşlar. Bakın şu şekilde ilerleyeceğiz. Tersinden başladım ama yine düz kısmından ilerleyeceğiz. Evet, şimdi burada bu şekilde yaptık. Tek kanadı duruyor. Bura başlangıç kısmı olduğu için bu şekilde duruyor. Birazdan orası düzelecek arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincir çektim. Şu şekilde tersini çevirdim. Şuradaki son yaptığım sık iğnenin içinden burayı batıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde battık. Yine 9 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerden kapattık. İkinciyi de. Yine 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynı yerden tekrar kapattım arkadaşlar. 9 zincirle bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. 3 tane yaptım. Şimdi burada tekrar örümceğimizi de yapmak için içine bir tane incimizi koyuyoruz. Örümceğimizi yaptık. Bakın. Yine tersindeyiz. Buradan 1, 2, 3. tığ battısından sabitlemesini yaptım.
Tekrar düz kısmını çevirdim. Yine örümceğimizin iki kanadından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın 10 tane modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. 10 tane bu şekilde yaptık. Burada yine 9 tane zincirimi çekiyorum. 9 zincirimi çektim. Tersini döndük ve şuradan son yaptığımız sık iğnenin şöyle içinden şuradan batıyorum arkadaşlar. Evet, kapattık. Yine 9 zincir. Aynı yerden tekrar kapatıyorum. İkinciyi de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar üçüncüyü kapattım arkadaşlar. Yine burası da toplamda bakın 3 tane bu şekilde oldu. Hemen yine incimizden alıyoruz. Örümceğimizi yaptık. Üçüncü tığ battısından kapattım. Tığ battı aralarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar düzünü çevirdim ve bu iki örümceğimizin içinden tekrar doldurmaya başlıyoruz. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. Umarım anlaşılır olmuştur. Başlangıç kısmını bu şekilde yaptım. Şuradan da bir iki tane göstereyim. Evet, tekrar sökeceğim burayı. Evet. Başlangıcını öyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay ilerliyor gerçekten. Yine burada örümceğimizden kullanacağız. İncimizi alalım. Örümceğimizi yapacağız. Evet. Hemen örümceğimi çektim. Buradan 2 veya 3. tığ battısından kapatıyoruz. Dediğim gibi sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Düzünü döndük. Hemen iki katını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın, 10 tane doldurduk arkadaşlar. Şimdi 9 tane zincirimize geri dönüş yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yazmamızın tersini çevirdik. Hemen buradan son yaptığımız sık iğnenin içinden zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yine 9 zincirimizi çektik. Kapattık. Yine 9 zincir. Yine aynı yerden kapattım. Toplamda 9 zincir ile 3 tane buraya çiçeğimizi oluşturuyoruz. Bakın. Ve hemen yine bir tane incimizden aldık. Örümceğimizi çekiyoruz. Üçüncü tığ battısından kapattım. Tekrar düz kısmını çeviriyoruz. İki katını hemen alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptım arkadaşlar. Burada yine 9 zincirimize geri dönüş yapacağız. 6, 7, 8 ve 9. Hemen şuradaki son yaptığım sık iğnenin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynı yerden kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, sonuncuyu da kapattık. Yine bir tane örümceğimiz. Örümceğimizi yapmak için hemen bir tane incimizden aldık. Evet. Örümceğimi çektim arkadaşlar ve üçüncü tığ battısından sabitleyip geri dönüş yapıp hemen iki katını alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, yine burada çiçeklerimizi yaparak devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hem de ütüye gidebilecek bir model oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hemen şöyle bir elimle düzeltip Tamamını göstermek istiyorum. Dediğim gibi ütüsüz bile gerçekten ütülü gibi duruyor. Bakın çok hoş oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Böyle tek renk yazmalarınızı yapabileceğiniz hoş bir model oldu. Bir de şöyle bakın. Evet. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.